İnanılmaz mutlu oldum. Genel Başkanımız yaklaşık 1,5 saat boyunca konuşma yaptı. Bir kısmı basına açık, bir kısmı basına kapalı. Bir kelimesinde dahi AKP'yi ağzına almadı. Cumhurbaşkanı'nın ağzına almadı. Sadece iktidara geldiğimizde neler yapacağımızı, iktidara gelmek için ilçe örgütlerinden, ilçe başkanlarından neler beklediğini, neler yapmamız gerektiğini, nasıl çalışmamız gerektiğini, genel merkezin çalışmalarını tamamen bunları aktardı. Ağzından bir kere bile bir eleştiri çıkmadı. Söylediği tek şey şu, genel başkanımızın bize özetle daha doğrusu. Bu zamana kadar Cumhuriyet Halk Partisi her zaman şununla eleştiriliyordu. Cumhuriyet Halk Partisi sadece eleştirir, bir çözüm üretmez. Dolayısıyla iktidara hazır değildir hiçbir zaman. Böyle eleştiriliyordu Cumhuriyet Halk Partisi. Şunu söyle Sayın Genel Başkanımız, şu anda Türkiye'nin bütün sıkıntılarının tespiti bizde var. Bütün raporlar elimizde. Biz hangi konuda iktidarı eleştiriyorsak bilin ki çözümü hepsi elimizde. Bununla ilgili siz ilçe başkanlarının görevi bunları kahvede, sokakta, lokantada, kadınlar evlerde vatandaşlarımıza anlatmakla yükümlü ve görevlisiniz. Bunu yapamayacak arkadaşımız, ilçe başkanımız, görevlimiz, yönetim kurulu üyemiz, kadın kolu başkanımız, gençlik kolu başkanımız varsa başımızın üzerinde yerleri var ama lütfen kenara çekilsinler. Biz bir an önce iktidarı ele alıp ülkemizi içine düşmüş olduğu bu durumdan kurtarmakla görevli ve sorumluyuz. Dolayısıyla her türlü soruna karşı Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir sorunu, hiçbir derdi yok. Hepsinin bir çözümü var. Bunların çözümü de Cumhuriyet Halk Partisi'nde, hepsini genel merkezimiz uluslararası kabul görecek şekilde çalışmalarını yürütüyor. Bütün hepsinin bizde çözümleri mevcut. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi sadece şu anda seçimlere odaklı, iktidara geldikten sonra neler yapacağına odaklı. Bunun sunumunu ve toplantısını yaptık. Genel Başkan Yardımcılarım sunumlarını yaptılar. İnanılmaz verimli bir toplantı oldu. Çok güzel oldu. Uzun süredir, uzun yıllardır ilçe başkanlarının böyle bir katılımıyla bir toplantı yapılmamıştı. Dolayısıyla oraya enerji gitmiştik. Çok daha fazla enerjiyle sabah 5'te çıktım, gece 2'de eve girdim. İnanın hiçbir yorgunluk hissetmedim. Çünkü Genel Başkanımız inanılmaz bir bize enerji verdi orada.
Teşekkür ederim.
Var mı başka soru alabilirim?
Ben
Buyurun.
başka yok. Ben özür dilerim. Hem Arzu'nun sorusunu tamamlamak açısından şey yapıyorum. Bu Antalya toplantınız bir erken seçimin startı olabilir mi? Yani öyle bir şey hava aldınız mı?
Yani Şöyle söyleyeyim, 2023 Haziran'da da seçim olsa, 45 gün sonra da seçim olsa, Cumhuriyet Halk Partisi, biz Marmaris İlçe Örgütü olarak kendi adıma söyleyeyim, ilçe başkanı olarak biz seçime hazırız. Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri de seçime hazır. Seçim ne zaman olursa olsun. Ama burada bir seçim, erken seçim olur mu? Bu sorunun muhatabı Devlet Bahçeli'dir. Çünkü ülkemizde erken seçime karar veren Sayın Bahçeli oluyor. O yüzden net bir şey söyleyemeyiz. Bize sadece bir dedikodu dönüyor. Erken seçim olabilir, Haziran'da olabilir. Ama inanın biz bilmiyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuda. Biliyorsunuz seçim kanunu değişti. Seçim kanunundaki seçim kanununun usul açısından yürürlüğe girmesi ve ilk seçimlerde uygulanabilmesi için yürürlüğe giriş tarihine itibaren bir yıl geçmesi gerekiyor. Ama bu erken seçim yapılması açısından bir engel değil. Sadece bu değişikliklerin yapılacak bir yıl içerisinde erken bir seçim yapılırsa o seçimde uygulanamayacağı anlamına gelir. Yoksa meclis bir erken seçim kararı alıp, daha doğrusu Sayın Devlet Bahçeli erken seçim kararı alırsa bu mevzuat değişiklikleri uygulanmaksızın bir genel seçim olabilir. Bunda da 45-60 gün gibi bir süreç var biliyorsunuz karar tarihinden itibaren. Sürpriz olmaz ama biz hazırız seçimlere.
Asıl sormak istediğimi sorayım o zaman. <clears throat> Şimdi belediyelerin çalışması açıktır, halka açıktır. Yani belediyeler gizli kapaklı bir çalışma içinde olamaz. Ama görüyoruz ki eleştirirken belediye hizmetlerinden daha ziyade mesela son bir yapılan festivalden örnek vermek istiyorum. Festivalin yürütücüsü olan arkadaşımız belediye 25 kişiye yemek vermediği için ya da yemek parasını ödemediği için basbayağı itibarsızlaştırma şeyine girdi. Bu beni rahatsız etti açıkçası. Eminim sizleri de rahatsız etmiştir. Bu konuda ne dersiniz?
Ya açıkçası ben de o gün oradaydım. Çok da güzel bir etkinlikti. Tiyatro çok güzeldi. Bu konuda şunu söylemek istiyorum. Marmaris Belediyesi'nin ve Marmaris Belediye Başkanı'nın ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin sanata ve sanatçıya bakış açısı belli. Bu geçtiğimiz 3 yıl içerisinde de Marmaris'te bununla ilgili atılmış olan adımlar, yapılan eylemler, söylemler birbiriyle tutarlıdır. Marmaris Belediyesi yetki sorumluluk dahili çerçevesinde her türlü desteği sanata, sanatçıya vermiştir. Bunu bütün Marmaris halkı gözlemlemiş ve şahit olmuştur. O gün yapılan, zaten teşekkür edildi belediye başkanına. Hatta belediye başkanının orada olmadığı için Annesi sahneye davet edildi ve sanatçıya çiçek takdim etti. Teşekkür edildi. Ama orada işte yemek verilmediği için itibarsızlaştırma ya da işte eleştirme bence hiç hoş olmadı. O festivale gölge düşürdü. Ben şunu söylüyorum. Umur Bey'le daha bu konuyu görüşemedim. Ertesinde hemen şehir dışına çıktığım için kendisiyle görüşeceğim. Üzüntülerimi ve sistemlerimi kendisine de bildireceğim. Doğru olan şudur bence usul açısından. Olabilir. Madem ki Marmaris Belediyesi bugüne kadar ki kendi beyanlarında da var, geçmiş dönemlerde bu kadar destek alamadığını, Mehmet Oktay döneminde çok daha fazla destek aldığını, işbirliği içerisinde olduğunu beyan ediyor. Madem ki böyle bir durum var, hiç bu yanlış anlaşılmalara, bu şeylere meydan vermeden bu olay bittikten sonra ben beklerdim ki belediye başkanının yanına gitsin. Sayın Başkanım, vermiş olduğunuz desteklerden dolayı bugüne kadar ve bundan sonra vereceğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Ancak şöyle de bir olay yaşadım. Lütfen bilginize deseydi bence kendi açısından çok daha şık bir davranış olurdu.
Sponsorluk anlaşmanızda öyle bir şey var mıydı yani?
Bu sponsorluk anlaşması değil, yani bir resmi bir sponsorluktur şudur, bildiğim kadarıyla tam net bilmiyorum.
Gelenlere yemek
Yanlış bir bilgi de vermiş olmayayım ama bu zaten Armutalan Kültür Merkezi Marmaris Belediyesi'nin uhdesinde olan bir yer. Umur Bey'in bu cümleyi kurarken elinde tuttuğu mikrofon dahi Marmaris Belediyesi'nin mikrofonu. Dolayısıyla bunu söylerken bu olayın çok daha yanlış yerlere gideceğini hesaplaması ve öngörmesi gerekirdi. Gerçekten bizleri bu olay üzdü, rencide etti. Belediye başkanımız da üzüldü. Çünkü şöyle üzüldü. Ya hem diyor ki işte teşekkür ederim, biz şu anda her türlü desteği Marmaris Belediyesi'nden görüyoruz. Daha önce görmediğimiz itibarı ve desteği görüyoruz.
Ondan sonra yemek.
Ondan sonra yemek için haklı da olabilir bakın Umur Bey.
neresi haklı?
Ya hayır, şöyle haklı olabilir. Oldu da ya yemek istedi verilmedi. Olabilir. Onun bir şeyden bir personelin hatasıdır. Hata olduğunu da düşünmüyorum da. Velev ki öyle diyelim. Ya bunun usulü oraya çıkıp insanlar oraya bir eğlenmek için, kafa dağıtmak için gelmişler.
Etkinliğe gölge düştü.
Orada ilçe başkanı var, işte kadın kolu başkanımız var, meclis üyelerimiz var, kadın kolu ilçe başkan yardımcılarımız var. Ya insanlar oraya bir pazar günü, Dünya Tiyatrolar Günü'nde kafa dağıtmaya, işte sanatla iç içe olmaya, mutlu olmaya gitmişler. Ben orada tiyatro izledim ama nasıl izledim bilmiyorum. Şimdi bunu benim yaşamaya hakkımı, bana yaşatmaya hakkı var mıydı Umur Bey'in? Bence yoktu. Ben oraya destek olmaya gittim.
Siz de.
Ki bana şunu da dese, ben ilçe başkanıyım. Madem böyle bir şey yaşadınız, beni 3 gün, 2 gün önce neyse ya da o gün sabah beni arayabilirdi. Ya sayın ilçe başkanım böyle bir şey yaşadım, bilginiz olsun ya da bu konuda bana yardımcı olabilir misiniz deseydi mesela.
Hı.
Evet.
Beni davet eden oraya kendisi davet ederken bu konuyla da ilgili bana bilgi verebilirdi o zaman. Öncesinde ben oraya
Başka adrese gidiyor yani.
yani kötü düşünmek istemiyorum.
Kötü bir ifadede bulunmak istemiyorum. Sonuçta bu zamana kadar Umur Bey'in ve Kalimerhaba Derneği'nin Marmaris'e katkıları, hizmetleri var sanatla ilgili. Ama bu olay gerçekten hoş olmadı. Ben çok üzüldüm kendi adıma. Belediye başkanımızın da işte Ankara'da beraberdik 2 gün. Onun da çok üzüldüğünü biliyorum. Hak etmediği belediye başkanımızın ve Marmaris Belediye personellerinin, yetkililerinin, belediye başkanlarının hak etmediği bir muamele bence. Marmaris kamuoyu zaten olayı iki taraftan da dinler. Artık olay kamuoyunun takdiridir.